Bir ben bu cihana sığmazam geçti hayatımızdan. Acısıyla, tatlısıyla. Kimi zaman heyecanlandık, kimi zaman üzüldük, kimi zaman da merak içinde kaldık. Bütün hissettirdikleri ve anlattıklarıyla anılarımızdaki yerini aldı. Yayında ve yapımda emeği geçenlere teşekkür ederim. Selam dostlar, ben Dizi Dedektifiniz. Bu videoda sizlerle Ben Bu Cihana Sığmazam'ın final bölümünü ve Oktay Kaynarca'nın yeni bomba projesi hakkında konuşacağız. Sohbete başlamadan önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Ben bu Cihana Sığmazam altmış sekizinci bölümüyle final yaparak ekranlara veda etti. Hüzünlü bir şekilde final bölümünü izledim. Duygulandım çünkü üzerinde çok konuştuğum, analiz yaptığım bir dizi final yapmıştı. Ancak final bölümünün sonunda Oktay Kaynarca'nın cümleleri beni şimdiden heyecanlandırdı. Özellikle de son cümleleri. Bazen yeni şeyler söylemek lazım. Yeni şeyler söylemek için de gitmek. Çünkü gitmeden gelinmez. Birkaç gün önce Oktay Kaynarca'nın bir röportajına denk gelmiştim. Röportajda Ben bu cihana sığmazam neden final yaptığı gibi sorular sormuşlardı. Oktay Kaynarca da bazı şeylerin fazla uzamaması ve yeni şeyler söylemek gerektiğini söyleyerek soruları cevaplamıştı. Yeni projeler gelecek mi sorularına da tabii ki gelecek. Önümüzde bir yarışma var. Daha sonrasında da yeni şeyler söylemeye devam edeceğiz diyerek cevaplamıştı. Şimdi bu röportajda verdiği cevaplara ve Ben bu Cihana Sığmazam'ın altmış sekizinci bölümün sonunda kurduğu cümlelere bakınca yeni sezonda yeni bir projenin geleceği anlaşılıyor. Yeni şeyler söyleyeceğiz demesi zaten yeni işler yapacağının anlamına geliyor. Oktay Kaynarca'yı ilk olarak Alan isminde bir yarışma programında sunucu olarak göreceğiz. Ve yarışma sonrasında da bomba gibi bir projeyle ekranlarda göreceğiz. Şimdi bu projenin nasıl bir proje olacağı hakkında bir şeyler söylemek için erken olduğunu düşünüyorum. Net bir şeyler söyleyebilmek için biraz daha beklememiz gerekecek. Burada sizin en çok sorduğunuz soru olan Oktay Kaynarca yeni sezonda dizi yapacak mı sorusunun cevabı evet dostlar. Oktay Kaynarca yeni sezonda farklı ve yeni bir dizi yapacak. Merakla bekleyeceğiz. Bakalım nasıl bir proje gelecek. Bir şeyler öğrendiğimde hemen anında sizlerle paylaşacağım. Yeni haberleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın.